Aa, Michael! Lanet olsun! Hainlerle berabermişsin. Hepsi etrafında geziyormuş. Sizi kahpe şerefsizler! Benden bir şey mi alacaksın? Gel de al hadi. Beni öldürmek mi istiyorsun? Sık lan o zaman. Oh!
Benzini hep sevmiştin Trevor.
Oğlum, o senin en iyi arkadaşındı.
Sıçayım böyle işe. Ha? Aslında ne oldu biliyor musun? O işin iyice bokunu çıkarmıştı. Biliyorum berbat bir şey yaptığımın farkındayım. Ama bu herif, bu manyak herif hiç sınırı yoktu. Nerede duracağını bilmiyordu. Hiçbir şekilde. 7/24 delilik peşinde. Sabah akşam. Her zaman. Hiç pişman değilim. Umurumda bile değil. Geberdi gitti herif. Demek istediğim bir sınırı olmalı oğlum. Anlıyor musun? Bizim gibi pisliklerin bile durduğu yeter artık dediğimiz. İnsan kalabilmek. Benim sınırım bu. Şimdi anlıyorum.
Sanırım bahsettiğim bu.
Neyse ne.
Hey! Bu bize iyi bir ders oldu.
Hayatta kalan kazanıyor Franklin. Diğer her şey saçmalık. Hayatın gerçeklerinden kaçan insanların uydurduğu şeyler. Ne pahasına olursa olsun hayatta kal.
Sıçma diyorsun.